Bakar mısın buraya?
Saçma yapmış.
Arkadaşlar on A sınıfı çokgenler dersimize hoş geldiniz. Demek ki burada bir teorem var. Biz siz önceki derste, diğer derste farkında olan bu teoremin ifadesini elde ettiniz.
Nereden geldiğini biliyoruz artık.
Tamamen nereden geldiğini biliyorsunuz. İspatlı öğrendiniz.
Evet.
Hatta buradaki ispat dahi yeterli değil.
Daha karışık hocam.
Bak buradaki ispat dahi saçmalama değil yani.
Evet, bu saçma olmuş.
Bu da bir taktik de. Burada kombinasyona falan dökmüş işi.
Evet işte diyorum.
Öyle yaklaşmayın yani. Tamam mı? Böyle yaklaşın. Bak on üç kenarlı çokgenin köşegen sayısını bulalım. Oradakilere bakmayın. Buraya bakın yavru ceylana. Bak şimdi. Hemen bunu yapalım. on üç kenarlı diyor. Bak on üç. on üç. on iki artı on bir artı. Anladınız mı?
Evet.
on üç çarpı on iki bölü iki eksi on üç. Hatta burada on üç parantezini alırsanız bak altı eksi bir on üç çarpı beş. Hani size biraz daha pratik verdim. Tamam mı? Bu kadar. Şimdi A B C D E bir düzgün beşgen. Tamam mı? Düzgün beşgen. D G ve A G sırasıyla D ve A açılarının açı